Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeşile
Maviye.
ve beyaza basmadan evime gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Yani başarabileceğimizi düşünüyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizi bekletmeden hemen başlayalım. Hemen dans durduralım ilk. Tamam, hadi başlayalım. Şimdi yere atladım. Sen de gel atla. İnşallah yenilmeyiz. Şimdi nereye atlayabiliriz?
Aa, ben beyaza değdim bir dakika. Unutup beyaza değdim.
Tamam, sen baştan başlayalım.
Ama sen de.
Buradan başlayalım o zaman. Yukarı çıkmaya uğraşmayalım. Buradan başlayalım.
Ama yukarı çıkınca arkadaşlar için yapıyoruz. Yukarı çıkmayı.
İyi, tamam. Hemen. Allah. Heh, geldim.
Hadi.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bu Allah.
Şimdi beyaz, mavi ve yeşil yasak.
Evet. Sarı yasak değil, değil mi? Hemen.
Ben buradan fıtı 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 çekip geçiyorum. Ah!
Allah! Değmedim.
Ha!
Kesinlikle buraya. Şimdi buradan pembeye. Ay.
Sarı da yasak değil.
Evet. Sarıya bastım. Kırmızıya sarı. Kırmızıyla turuncu gibi. Ee, buraya. Sen nasıl geçtin?
Neyi?
Ha, baştan başladım.
Sarı ve turuncuya basarak.
Tamam ve ben griye geldim.
Ben de geldim.
Tamam, şimdi böyle dümdüz ilerliyoruz. Dikkat et. Ah, burada da şey var. Hmm, burada bebek olmamız lazım.
Bebek olmadan geçebilir miyiz?
Bir denesek. Bence hiç riske sokmasak mı?
Hah!
Güneşteydin. Tek ayağın değiyor.
Tek ayak da mı sayılıyor?
Evet.
Hayır, sayılmasın.
Bebek olmamız lazım. Gel yanıma.
Bence sayılmasın tek ayak.
Sayılsın bence.
Ama tek ayak sonuçta çok küçük bir şey. Bence sayılmasın.
Olsun, bence sayıl. Evet arkadaşlar, geldik yine başa, atlayalım tekrar. Şimdi buradan atla.
Ben artık böyle geçeceğim.
Niye?
Basmadan.
Çok dikkatli geçmen lazım. Ay. Beni bekle. Geldim.
Tamam. Buradan buraya. Şöyle, arkadaşlar bunlar bizim için çok kolay ya. Biz ne parkurlar yaptık. Değil mi?
Hı hı.
Allah, beyaza değdim. Önüme bakmadan gittiğim için beyaza değdim.
Hmm, bir dakika.
Sen de yeşile değdin.
Hayır.
Ha, değmedim mi? Sen, sana değil mi?
Değmedim.
Tamam.
Ben burada bu arada tek ayakla geçebilirim belki.
Arkadaşlar ben baştan başlıyorum. Güneş sen orada bekle beni.
Tamam, ben geçmeyi deneyeyim mi?
Hı. Olur.
Bebekle.
Tamam. Tamam arkadaşlar buralar iyi zaten. Hemen geçelim.
Bebek oldum, geri dönüştüm.
Şöyle.
Bebek mi kalayım yoksa eski karakterimi yapayım mı?
Bence bebek kal.
Tamam.
Ya keşke yeşil yasak olmasaydı ya.
O zaman o çok eğlencesiz olurdu.
Evet.
Ben burada geçiyorum hala.
Valla.
Evet.
Ne ara?
Ne yapayım, beklemeyi sevmiyorum.
Tamam, buradan buraya. Tamamdır. Ben de vardım.
Ben bir evin üzerine çıkmaya çalışacağım.
Tamam. Burada sinirli bir ablamız var.
Bu arada siyah yasak değil değil mi?
Yok, yasak değil. Arkadaşlar şimdi ben bebek olup buradan geçtim. Evet arkadaşlar bebek oldum ve şuradan ayağını açmayan bir dans alıp şöyle geçiyoruz. Çok yavaş olmam lazım. Evet, şimdi eski karakterime dönebilirim. Evet arkadaşlar şimdi atladım. Wow, zaten sarı falan yasak değildi.
Bu arada ben e, şey yaptım. Hmm, e, böyle bir tane eski herkesin olan bir evi var ya. Onu ben turuncuya değdim. Bu arada o kişi çıkarsa sayılıyor mu?
Sarıya değmek de yasak değil. Ha?
O mesela o kişi şey, şey çıkarsa oyundan o zaman sayılıyor mu?
Ay.
Düşerse.
Hmm, evet.
Ama benim suçum değil ki onun çıkması.
Ama e, tekrar orada bir ev çıkarsa, orada bir ev çıkmasını bekleyeceksin. Tekrar orada bir ev çıkarsa e, checkpoint yani evler arkadaşlar.
Öyle. Tamam.
Her evin çatısı checkpoint. Hemen şuradan şuraya. Arkadaşlar şimdi buradan uçacağım. Evet arkadaşlar başladım. Arkadaşlar bu arada bu mavilik sayılmıyor. Seni gördüm.
Bu arada zor olabilir.
Güneş! Güneş! Efendim? Ne oldu?
Niye bilerek sarıya geçtin?
Sarı yasak değil ki.
Ha doğru. Ben niye turuncuda duruyorum? Arkadaşlar kafa gitti ya.
<laughs> Kafa gitti kafa. Allah! Tamamdır.
Allah.
Paten mi giysek?
Evet bence de. Bir dakika hemen giyeyim ben.
Arkadaşlar biz paten giyip geliyoruz. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi buradan nereye atlayacağız? Kırmızıya.
Pembe.
Tamam. <laughs> Kırmızıya. Üç. Hayır dur, ilk maviye atlayalım.
Ay.
Aferin.
Mavi yasak. Tamam. Şuradan pembeye.
Sarıya mı atlasak senin eve gitmek için? Oradan pembeyi nasıl atladın? Bu arada şu e, çiçeklerin e, beyazlıkları sayılıyor mu?
Patenliyim ya. Yok yok, o kadar da ayrıntı. Aa, şuradaki griye basabiliriz. Şu yerler gri gibi bak.
Aynen.
Araları beyaz. Evet.
Ben oraya nasıl geleceğim?
Gelirsin.
Geldim.
Allah.
Kareler gibi.
Neredesin?
Strese girdim.
<laughs> Tamam. Aradaki beyazlar da sayılmasın ya. Tamam.
Arkadaşlar çok ayrıntılı şeyler sayılmıyor. Hoppa nasıl ay basımsını bildim.
Allah.
<laughs> Koş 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 kovala kaç.
Ay.
Bir şey diyeceğim, biz senin eve nasıl gideceğiz? Bu arada arkadaşlar evde bitmiyor.
Evet. Bir de ev yetmiyor. Üst katına çıkmamız gerek. Şimdi patenleri çıkartıp gelelim. Evet. Şimdi kırmızıya atlayalım.
Pateni çıkartmasa mıydık?
Buradan sarıya.
Sarıya atlayamazsın.
Al. Ev, en son hangi evin üstündeydim?
Ee, şu bir tane.
Ay, buradaydım. Şu küçük evdeydim. Ben küçük eve gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buradan şuradaki kırmızıya.
Niye o tarafa atladın? Biz diğer taraftan gittik.
Arkadaşlar bir dakika. Hemen bilerek atlayayım şuraya. Ha, evin üstündeyim diyelim. Hemen. Çıkarmıyor mu ya? Tamam. Hemen arkadaşlar şurada. Arkadaşlar ben buradan nasıl geçmiştim hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum. Sarıya basmıştın.
Sarıya mı? Aa, buradaki sarıdan başlayayım direkt.
Olur.
<laughs> Arkadaşlar ben burayı nasıl geçeceğim?
<laughs>
Çıktım. Hı. Nereye basmıştım?
Tamam.
Sarı.
Şuradaki sarı.
Buradaki ev gitti. Tamam. Buradan
Kırmızıya.
kırmızı mıydı? On.
Paten giymiştin ama burada.
Burada mı paten giymiştim?
Evet.
Arkadaşlar ben hemen paten giyip geliyorum. Arkadaşlar paten ay paten giydim. Şimdi Allah çok gitti arkadaşlar. Şu evin üstüne çıkalım. Tamam. Şimdi buradan sarı. Buradan pembe. Kırmızı.
Şuradaki sarıya atlayabilir miyim? Evet, atladım. Buradan benim evim nerede? Tam şurada. Şu kırmızıya, şu pembeye, şuradaki Allah. Arkadaşlar ben nasıl yapacağım bunu ya? Buradan sarıya, pembeye. Arkadaşlar burada biraz kayıyor yeşil ama o sayılmıyor. Allah! Bir tane evin içine girdim ben. Evin etrafı da mavi.
Bundan çık. Şuradan çık.
Tamam da benim hemen bir şeye basmam lazım. Aha, kırmızı var şurada. <gasps> Arkadaşlar. Oh tamam.
Ama o senin suçun değil ki şey. Onun olması.
Aynen bir anda şey geldi arkadaşlar. Ev geldi. Evin içinde kaldı. Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan da griye. Neredeyiz? Hı. Ev burada. Diğer tarafından gitsem daha mı kolay olurdu?
Bilmem.
Şöyle.
Ben vallahi önündeyim.
Ben de geldim.
Neredesin?
Buradan.
Gel.
Şimdi paten çıkartayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi atladık. Buradan nereye atlayabiliriz? Artık şurası checkpoint olsun.
Ee,
Bura.
tamam.
Buraya atladık. Şimdi.
Pembe.
Pembe. Buradan nereye atlayacağız? Posta kutusuna.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Checkpoint'ten başlayalım.
Ben deneyeyim.
Aa, ne yapacağız? Dur, checkpoint'ten başlayacağım. Şu siyah, şu siyahlara basarak buraya geleceğim.
Dur, aklıma bir fikir geldi. Gel. Öyle yapmana ne gerek vardı? Ben biliyorum.
Allah'ım ben de düz yolda yürüyormuş gibi.
Bak be.
Paten mi giysek burada?
Bence giymeyelim.
Tamam buradan.
Zorluk olur.
Aa, yapıyordum. Arkadaşlar şuradan posta kutusuna atlamayı deniyoruz.
Dur, bur buradan olmaz. Senin dediğin gibi yapabiliriz. Paten mi giysek ya?
Şu bal
Ben de bilemedim.
bence giymeyelim. Zorluk olsun. Seni sevdim. Allah. Buna normalde çıkılıyor mu?
Diyeceğim ben geçtim mi?
Çıkılıyor.
Ben görmedim. Bir dakika tekrar yapacağım. Çünkü görmedim. Geçtim mi geçmedim mi? Buraya zıpladım, tamam. Şu sarıya zıplamayı deneyeceğim.
Ben... Aa, yaptık. Galiba yaptık.
Ben yap, bence yapamadım. Arkadaşlar biz paten giyip geliyoruz.
Bence yaptık. Ha bak. Gel.
Ben yapamadım.
Ben yaptım. Dur bilerek öleyim şöyle. Yani eleneyim. Bakın bu arkadaşlar bence yaptık. Şimdi buradan ay güneş kafama şey çarptı benim, yapamadım.
Ben de
Bu tur.
Şuraya atla. Buradan da buraya. Ah oldu işte. Evet oluyor. Şimdi buradan bal kabağına.
Bal kabağına.
Bal kabağından bu sarıya. Artık buradan da eve girebiliriz. Maviye değdim galiba.
Evet ben değdim arkadaşlar. Bir dakika ya, ben burayı yapamıyorum.
Yaparsın yaparsın. Gel hadi atla oradan.
Tamam burada.
Ah kaf.
Benim kafam değiyor.
Biraz ileri gidip yap, tam ucundan.
Hayır ondan değil, benim kafam şey ya.
Evet. Tam ucundan git o zaman. Hmm, gel.
Bir dakika yapamadım. Ben bir paten giyebilir miyim?
Hayır ben giymedim. Sen de giyme. Ben patensi nasıl yaptım? Sen de öyle yap.
Tamam. Zor olacak. Emma.
Atladın mı?
Atladım.
Tamam hadi bekliyorum.
Dur çek, bir daha atlayacağım. Şimdi arkadaşlar da görsün değil mi?
Evet.
Hoppala. Şimdi. Vay.
Tamam. Şimdi bal kabağına.
Bakın ben de seni yaptım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar güneş yapıp gelsin. Arkadaşlar geldi güneş. Şimdi buraya atla.
Allah nefret. Şimdi buradan oraya atlayacağız.
Direkt eve atlayabiliriz.
Girdim ben.
Ben de girdim.
Şu an giriyorum.
Şükü ü ü ü ü ü ü.
Bir şey diyeceğim, yer sarı ve burada sadece kırmızı var.
Arkadaş.
Bir dakika atlayalım. Aa pasta bitti.
Evet.
Sence ne taraftan gidelim? Ben zor taraftan.
Ya bence burası daha güzel duruyor.
Hayır sen diğer taraftan git. Ben bu taraftan.
Tamam sen o taraftan git, ben buradan. Çünkü burası daha yakın duruyor. İki a şey şey Arkadaşlar ben baştan başlıyorum.
Niye ki?
Çünkü maviye değdim.
Evet.
Geldik. Aslında burada direkt yere basabiliriz. Hii, mavilik var. Wow. Şimdi buradan da buraya. Wow. Hmm, yer sarı ya, sıkıntı yok.
Bence sarıya basmadan yapmaya çalışalım.
Evet, eğlenceli olsun. Sarıya basmadan yapalım. <gasps> Vardık. O zaman arkadaşlar gel yanıma. <clears throat> Arkadaşlar başladığımız yeri hatırlıyorsunuz. Robot ve vardığımız yer diğer tarafıma geç. Pastanın yanlarında duralım. Pasta ortamızdan bu arada yiyorum ben. <laughs> Hadi tekrar yapalım dansımızı.
Ben yedim.
Hemen nerede o?
Hoppa.
Hı.
Hop.
O zaman arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.